Merhaba arkadaşlar.
Parti panic videosu çekeceğiz.
Evet, bugün Party Panic videosu çekeceğiz. Yani Party Panic ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Oo.
Hadi arkadaşlar, puanı bir yüksek altı
İrem bak, sen benim arkadaşım, yeşil de benim arkadaşım, ben de maviyim. Sen de sen.
on. İlk ulaşan kazanıyormuş.
Sen de, sen de kırmızısın.
Kabul et. Arkadaşlar adımızı değiştirmemiz lazım.
Oo, İrem benim, benim kızıma bak.
İbrahim biraz kenara çekilir misin?
<laughs> Çok gitti. Var mı?
Arka, adımız öyle kalsın bence arkadaşlar. Adımız Fluff Bat mı öyle bir şey. Arkadaşlar tam söyleyemedim, pardon.
İrem aldı.
Balinadan kaç başlıyor. İbrahim arkana bak. Mandalina da yiyelim bir tane arkadaş.
İrem ya.
Your party is about to begin. Please do not feed the Goobers.
<laughs> Ya ben dışarı çıktım.
Ay buna bak.
Dedim ki dışarıda niye ne işin var? Hadi.
Arkadaşlar.
Au! Oo, sarıyı kurtardı.
Biz ısırdık. Abi biz arkadaşlar.
Oo, sarı gidiyor. Aa, bir tane gitti. Abu. Ben gidiyorum. Gidiyorum. Yeni beni.
Diğer oynayışımda da dolan, dolan vardı arkadaşlar. Yine dolan kazandı.
Ben mi kazandım?
Bizim puanımız da yüz on iki. <laughs>
Ama sen almadın puan. Sen puan almadın.
Ben onu başlıyorum. Hayatta kal.
Sen düşeceksin, görersin. Eee!
Arkadaşlar.
Ben düşmüyorum.
Geberdik yemin ederim.
Ben, ben, ay düştüm. Ben kazandım dedi.
Arkadaşlar biz kazandık.
Hayır sen İrem. Sen güçlü, ben kazandım. Ben iyi.
Ama adımız Fluffy diye bir şeydi. Ama bizim rengimiz kırmızı.
Ama ben kazandım. Ben iyi ama öldüm ama kazandım. Ama düşmedim inşallah. Hadi.
Onun adı da bizimle aynı herhalde ama bizim rengimiz kırmızı.
Eh. İrem. İrem. Benim kolum.
Arkadaşlar hep yerimize dursak daha iyi.
O benim bir arkadaşım öldü. O ben öldüm. Hadi. Sen öleceksin. Görürsün. İrem ama öl.
Ölmüyoruz. Sen kazandırdın işte. Arkadaşlar çok hızlı. Geberdik. Ama kazandık çak.
Ben, ben kazandım.
Evet.
Ama sen kazanmadın. Ben kazandım.
Tamam sen Birinciyiz. bin yüz kırk sekiz puanımız var.
Ben asıl benim çok arkadaş.
Ama puan da çok kazandık arkadaşlar.
Hadi. Taşlardan kaç.
Ha böyle miydi?
Eee beni öldürüyor. Ah beni aşağı attı kadın.
Arkadaşlar çok kötü oynadı. Şunları hoplayalım derken <laughs> yanımızdan çarptı.
Ben kazandım. İlan ben kazandım.
Mm-mm.
Niye?
Biz kırmızıyız, onlar ma o maviydi.
Ama ben kazandım.
Mandalina yiyecek mi?
Hayır ben kazandım.
Tamam, sen kazandın. Hı.
Hayır.
Arkadaşlar bu çok zor.
Bakalım. Bakalım. Doğru mu? Yok. Ben buradan.
Hepsini sarı yapacaksın.
Hmm.
Ben kazanıyorum. Hayır. Bütün arkadaşlarım ne açıyorsunuz?
Hayır.
İlk ben kazandım.
Biz kazandık arkadaşlar.
Hayır ben kazandım.
Evet.
İki, ikimiz beraberiz.
İkimiz beraber. Arkadaşlar bu oyunun birincisi şu anlık kimmiş? Biziz arkadaşlar. Bizim bin dokuz yüz altmış bir puanımız var.
Ama inan bak Yusuf böyle. Bir nedir ya? O niye oyun gelmiyor? Ama ben bunu
Topları yakalayacaksınız.
yakaladı bir tane İran.
O benim topum.
Hayır benim top.
Topumu verin.
Benim topum da benim topum.
Gidin. Bunlar kırmızılar benim toplarım. Benim toplarım.
Hayır, hepsini alabilirsin.
Hmm, o zaman herkesini alalım arkadaşlar.
Ama benim kilini alıyorsun sen. Ben ona, ben onu alacağım. Sen ne?
Arkadaşlar kim kazanıyor şu an bilmiyorum.
Ben.
Bakmayacağım.
Bana ne, bana ne?
O sona git, orada çok var.
Hayır gidin. Biz alacağız. Sahat İbrahim'le biz aldık. Yine oradan aldım arkadaşlar. Yine aldım kırmızı yine.
Ama bana, ama beni öldürüyor İran.
Seni öldürmem kanka.
Öldürüyor.
Arkadaşlar son bir tane daha alalım. Oo, biz kazandık.
İşte be.
Evet işte bu be. Mandalina yer misin?
Evet. Ağzıma koyuyor.
Koy koy bak. Hmm.
Aa.
Biz birinciyiz şu an arkadaşlar. Şimdiki de hayaller öyle vur. Vur. Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum ya. Bir tane yaptık daha. Arkadaşlar bak herkes bir şey vurduğu için bize kalmıyor.
İrem kırmızıya dedim ama kırmızı alamadım.
Arkadaşlar biz kazanamadık herhalde bu oyunda.
Al.
Sen ye.
Sen daha yemeyeceğim mi?
Yok, sonra yiyeceğim.
Ama sonra hepsini öğren.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Üçüncü olduk. Sondan birinci diyebiliriz yani. Ama oyunun birincisi biziz.
İyi. <laughs>
Biz oyunda çok başarılı.
Yapmak iyi.
Niye?
Ben arkadaşım var.
Arkadaşlar biz niye altın bulamıyoruz, onlar buluyor.
Ama sana
Arkadaşlar.
Hayır, sen öyle hepsine vurunca puan kazanıyorsun.
İrem bana vurma tamam.
Tamam.
Çünkü ben arkadaş, aa, İrem bana vurdun. Ben öldüm.
Aa, bizi de geberttiler.
Ben geberttim seni.
Yine vurdular bize.
Ben, ben seni gebertiyorum.
Arkadaşlar havada uçurdular. Bakın havadan çıktık.
O ben de bana çıktı.
Hep bize vurdular. Bu haksızlık. Eşitlik diyor ama.
İrem ben sana vurdum sana.
Allah. Hmm. Ay.
Öleceğim.
Vallahi.
Bak.
Şu an oyunun birincisiyiz.
Sen daha yemeyecek mi?
Hı hı.
Tamam. <laughs> O
Arkadaşlar.
sakat.
Arkadaşlar hala ben burada duracağım arkadaşlar. Hayır hayır. Ya.
Ama ben ölmüyorum İrem. Ben çünkü öldüm.
Şu mavili arkadaşlar çok iyi oynuyor. Kazanamadık. Arkadaşlar bugün Party Panic e, ikiyi çektik. Son bir oyun daha oynayınca videomuzu bitiriyoruz. İbrahim son bir oyun daha oynayalım mı, videoyu bitirelim?
Yok.
Bence bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Ee, Party Panic'i hep oynamamızı istiyorsanız on like geçsin arkadaşlar. İbrahim'e de hoşça kal de.
Noya basın, gaba basın ki biz öğrenelim ona basmayı.
<laughs>